Denizli'de gerçekleştirdiği altyapı çalışmaları ile bir rekora imza atan ve Türkiye'nin en temiz suyunu musluklardan akıtan Denizli Belediyesi, kent merkezinde sürdürdüğü altyapı yatırımlarını koordineli bir şekilde şehrin tamamına yaymaya devam ediyor. Çalışmalar kapsamında Korucuk Mahallesi'nin içme suyu hattını yenileyen Denizli Belediyesi, 10 kilometrelik hatta kullanılan kaliteli ve sağlam boruları ile bölgede olası arızaları önlemiş, bölge insanına ise daha kaliteli içme suyu sağlamış olacak. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, altyapı konusunda inanılmaz bir rekora imza attıklarına dikkat çekerek, 100 yılın dev altyapı hamlesini gerçekleştirdik.
Biz olmamız
Bu hamleyle neredeyse Denizli'nin tamamında yağmur suyu, içme suyu ve kanalizasyon hatlarını yeniledik. Bunu aynı anda yaptık dedi.
kahramanları noktasında birçok kitaplar
Başkan Zolan, Denizli'de 405 kilometre kanalizasyon hattı, 450 kilometre içme suyu hattı, 165 kilometre yağmur suyu hattı döşediklerini dile getirirken, tüm bu çalışmaların sonunda Denizli'nin Türkiye'nin en temiz suyunu tükettiğini söyledi.
9 yıl boyunca. Kitapları
Kent merkezinden başlayarak 2009'da Denizli Belediyesi'ne bağlanan mahallelerin de bu konuda eksiklerini birer birer koordineli bir çalışmayla kent merkezinde oluşturdukları sistemle giderdiklerini söyleyen Başkan Zolan, 10 kilometrelik hatta kullanılan kaliteli ve sağlam borular ile bölgede olası arızalar önlenmiş, bölge insanına ise daha kaliteli içme suyu sağlamış olacağız. O bölgede hummalı bir çalışma sürdürüyoruz. En kısa sürede tamamlayacağız.
zaman
Altyapı bir kentin bel kemiğini oluşturur. Bunu bugünlerde daha iyi anlıyoruz dedi.
değerlerimize çocuğu
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, şehrin en ücra köşesine hizmet götürmek gerektiği bilinciyle hareket ettiklerini, kentte yapılan hizmetleri Denizli halkıyla birlikte başardıklarını söyledi.
biz olmamız ruhumuz değerlerimize kahramanları noktasında birçok kitaplar yayınlandı.